Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Eteytu leylete usriye bi ala gavm. Miraç gecesi bir kavme uğradım. Budunuhum kel buyut. Onların karınları evler gibiydi. Fihel hayyat. O karınların içinde de yılanlar vardı. Tura min harici budunihim. O yılanlar karınlarının dışından gözüküyordu. Yani kişiye baktığınızda midesindeki yılanları görüyorsunuz. Fegultu men haula ya Cibril. Ben dedim ki ey Cebrail, bunlar kimlerdir? Gale haulai ekeletur riba. Cebrail dedi ki bunlar faiz yiyenlerdir. Bu hadis-i şerif faiz yiyenlere bir dersi ibret olsun. Ey faiz yiyen kardeşim, değer mi dünyanın fani ve küçücük menfaati için ahirette böyle bir azaba razı olmak akıl kârı mıdır? Eğer faiz yemekten vazgeçmezsen yarın mahşer günü böyle haşredileceksin. Karnın ev kadar büyük olacak, İçinde yılanlar gezecek. Buna dayanabilecek misin? Vallahi dayanamazsın. O halde gel, elde fırsat varken bu günaha tövbe et vesselam.